Gülen bir yüz var mı? Bak böyle şöyle insanlara bak. Bak Allah için insanlara bak.
Artık son bir çare düşünsünler yani. Mahalle kadınları gibi birbiriyle dövüşmesinler de bu vatandaşın çaresine baksınlar. Aç vatandaş aç. Emekler hasta, yorgun, bitkin.
Başka ülkeleri sömürmediği gibi vatandaşını sömürüyor bu iktidar. İşi gücü yalan dolan. Bu iktidardan bir an önce kurtulmak lazım. Kurtulamazsak daha çekeceğimiz var.
Cumhurbaşkanı da 21 yıldır vatandaşa hiç yalan söylemedik diye açıklama yaptı.
Tam tersine bugün söylediğini yarın inkar ediyor.
Bu ne ya kardeşim, bu ne? 60 lira meyve kim alabilir, kim yiyebilir ya? Neredeyiz biz, nerede yaşıyoruz, nedir?
Eriğin kilosu
Vazgeçsinler, ülkeyi terk etsinler, gitsinler.
zengin zengin, fakir öldü. Fakire öl diyor adam. Yaşama zengin gel benim tekerimde beraber oynayalım diyor.
Vallahi kamuda tasarrufa gidecek de uygulasalar keşke. Görüyorsun arabaları saltanat gibi gidiyor.
Kardeş gündem mi kalmış, her şey alt üst olmuş, gündem diye bir şey yok artık. Herkes zar zor yaşamaya kendi çabasına, bir yerde ne ekmek bulacağım, ne yiyeceğim, nasıl geçineceğim. Emeklerin hali belli ortada, insanların hali belli ortada. Artık son bir çare düşünsünler yani. Böyle ondan ona, ondan ona mahalle kadınları gibi birbiriyle dövüşmesinler de bu vatandaşın çaresine baksınlar. Aç vatandaş aç. Emekler hasta, yorgun, bitkin. Daha ne diyeyim kardeş, siz de bizden daha iyisini biliyorsunuz.
2026'da ekonomi düzelteceğim diye Ekonomi Bakanı nasıl değerlendiriyor?
İnşallah, bilmiyorum ki. Ben hiç ümitli görmüyorum ama inşallah da diyorum yani. İnşallah, çünkü artık böyle gitmeyecek. Emekliye verir 10 lira, hele 10 lira Allah aşkına kendi bir eşiyle beraber alsın bir deneme için, bir yemeğe gitsin.
Bile gidemez.
Baksın 10 bin lira bir yemek yer miyim?
Gidemez.
Biz 5 kişilik aile bir 10 milyonla geçiniyoruz. Eşim hasta, ben çalışamıyorum. Bu emekliye mezarda mı emekli edecek?
Devam mı?
Öl diyor, öl resmen öl. Bıraksın şu yabancıları ülkeden çıkarsın da kendi törettiği töremesine çocuk bakar her baba. O da her baba gibi kendi vatandaşına baksın.
Genç beyinlerimiz de biliyorsunuz artık göçüp göçüp gidiyor. Benim de şansım olsa bir dakika bile durmayacağım. Çok kötü yerlere gidiyoruz. İyi şeyler değil yani.
Size de soralım. Enflasyon tek haneye düşüreceğiz diye Ekonomi Bakanı 2020.
İnanıyor musunuz? Asla inanmıyorum.
İnşallah düşer de düşmeyecek de gitmiyor, gitmiyor.
Asla inanmıyorum.
Bak benim gibi bir 65 yaşındaki insan bu kadar hayatından bıkmış da bir de gelecek çocuklara, gençlere sor bakalım.
Gerçekten bıktırdı artık gerçekten.
Bu ne ya kardeşim, bu ne?
Gerçekten bıktırdı.
60 lira meyve kim alabilir, kim yiyebilir ya? Neredeyiz biz, nerede yaşıyoruz, nedir?
Eriğin kilosu 200 düşünebiliyor musun? Bir eriğin kilosu 200 yani.
Yeter artık ya, gerçekten yeter artık.
Bir çocuğunu alabiliyorsan yarım kilo, alabiliyorsan alabiliyorsun.
Türkiye'ye düzeltsinler ya da vazgeçsinler, ülkeyi terk etsinler, gitsinler.
Zengin zengin, fakir öldü. Fakire öl diyor adam. Yaşama zengin gel benim tekerimde beraber oynayalım diyor. Bu kadar işte.
Vatandaşın gündemini soruyoruz. Ne var gündemimizde?
Ekonomi, ekonomi.
Ekonominin durumunu herkes biliyor. Yani bizi adeta başka ülkeleri sömürmediği gibi vatandaşını sömürüyor bu iktidar. Emeklinin durumu malum. 10 bin lira veriyorlar, hadi bundan geçin. Tatile göndereceğiz diyorlar. Tatile göndereceğiz. Sanki nereye gideceğiz?
Nereye gidecek tatile? Nereye gidecek? Nerede kalacak?
Uçak bileti ucuzmuş.
KYK yurtlarına göndereceğiz diyorlar.
He.
<laughs> Bulabilirsen.
Yani işi gücü yalan dolan. Bu iktidardan bir an önce kurtulmak lazım. Kurtulamazsak daha çekeceğimiz var.
Cumhurbaşkanı da 21 yıldır vatandaşa hiç yalan söylemedik diye açıklama yaptı.
Tam tersine.
Doğru söylediğin ne var Allah aşkına? Kabardan çıkarttı mı petrolü? Hani her gün o zam geliyor bize.
Hiçbir zaman bugün söylediğini yarın inkar ediyor. Geldiği günden beri karşıyım, hep karşı çıkmışımdır. Bugün söylediğini yarın inkar eder.
Ekonomi Bakanı da 2026'da enflasyonu tek haneye düşüreceğim, ekonomiyi
Ya bunlar
Yalan,
düzelteceğim diyor.
oldu bitti böyle ya.
algı operasyonu, yalan.
Bu ülkeyi niye oraya getirdin kardeşim? Sen enflasyon bu ülkeyi niye böyle yaptın ya?
Yalan.
Hani IMF'den borç almıyordun belki kıskanıyor bilmem Avrupa ülkesi seni kıskanıyordu. Ne oldu? He kapı kapı gittin oradan buradan para istemeye ya.
Almanya.
Arabistan'a gidiyorsun da onlardan ne yani dedim, Araplardan bize hiç hayır gelir mi ya? He bir de şimdi eve
Yapacak bir şey.
Kamu tasarrufu yapacağız diyorlar.
şey
Faydası olur mu?
O da yalan, o da yalan.
kardeşim şu sen sarayın biraz yiyeceğini bir azalt ya. Şu uçakların neyini sat da 15 tane 13 tane uçağın var kurban olduğum. Enflasyonu düşürelim işte ver at sat. Milletvekillerinden al maaşlarından biraz.
Tasarrufu kime yaptırıyor? Vatandaşa. Şu sokaktaki ezenlere tasarruf yaptırıyorlar.
He, tasarruf yapacak. Ne kim yapacak? Emekli nasıl olacak?
Tasarruf devletten başlar.
Ev kiraları.
Tepeden aşağı doğru başlar. Ama bunlar tam tersi. Önce vatandaşa tasarruf yap diyor. Ondan sonra da bize şükredin diyor.
<laughs>
14 tane uçak duruyor. Tasarruf oradan başlat, aşağı doğru inelim. Biz de verelim. Bir maaşımız da ülke kurtulacaksa bir maaşımız da verelim. Ama değil.
250 tane korumayla geziyorsun. Bir sürü arabayla şatafat mı? Biraz onları bir hallet bakalım.
Lafın özü kısası kendi halkını sömürüyor bu iktidar.
Ya bu hale sen getirdin kardeşim.
Ben diyeceğim bu.
Ben mi getirdim bu hale bu ülkeyi değil mi arkadaş? Yani vallahi millet ya böyle bir şey alıyor, bir ot alıyor.
İyi giderse benim, kötü giderse vatandaş, esnaf suçlu.
Millet me diyor gel tutuyor ya millet gelmiyor.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Vatandaşın gündeminde ne var canım kardeşim? Öncelikle hoş geldiniz. Vatandaşın gündeminde açlık var, yoksulluk var, perişanlık var. Alım gücü bitmiş, Türkiye'nin durumu iyi değil. Enflasyon almış başını gidiyor. Bir ülkede benzin 45 lira olursa domates 50 lira. Yani 50, yani 25-30 liradan aşağı hiçbir ürün yok. Emekli 10 bin lira maaş alıyor. Kiralar ne kadar? 12 bin liradan aşağı ev yok. Peki sen kirayı nasıl vereceksin? Nasıl kendine bakacaksın? Nasıl geçineceksin? Elini vicdanına koy konuş. Yani bunu kötülemek için söylemiyorum. Yaşantı böyle yani et olmuş 500-600 lira kilosu. Eti unuttuk. Et de yenilmiyor da. Yani Türkiye'nin durumu bundan kurtulması lazım. Kiralar almış başını gidiyor. Enflasyon. İyi bir tarafı yok. En büyük sorun geçim sorunu. Gıdasızlık yani. Gülen bir yüz var mı? Bak böyle şöyle insanlara bak. Bak Allah için insanlara bak. Hepsi dışarıda oturuyorlar. Bir kafeteryada oturup da bir ağız tadına bir çay yemek yiyen insan yoktur güzel kardeş.
2026'da Ekonomi Bakanı diyor ki enflasyonu tek haneye düşüreceğim, düzelteceğim.
Ya abi yok abi yok.
Bak ben sana kurban olayım bak. Ben onlara karşı saygılıyım ama onların hiçbiri lafını birbirini tutmuyor. Tutmuyor. 22 senedir sen bu ülkeyi idare ediyorsun. Şimdiye kadar düşünmedin de 2026'da mı düşüreceksin? Nebati'yi getirdin, memleketin ocağını batırdı. Nebati biliyorsun da her şey onun zamanında. Şimdi elini ayağını tutan var. Şimdi indirdi. 45 liradan benzin 10 liraya indirsin, elini ayağını öperim ben onun. Doları aşağı indirsin, elini ayağını öperim. Kimin o kurallarda bir hakkı var, şeyi varsa ben saygıyla öndeyim. Ama şimdi öyle bir şey yok. Şimdi her şeyi yani alım gücü, taşıma, oranma, her şeyi yani hayat bitmiş Türkiye'de. Onu açık ve net konuşayım sana. Başka hangi birine? İnsanlar bak insanlar şerefim üzerine insanlar nasıl biliyor musun? Marketlerdeki o kırık şeyleri meyleri toplayıp götürüp yediriyorlar çoluk çocuğa. Bunlar işler acısı. Güzel kardeşim. Bu ülke bizim, bu vatan bizim, bu bayrak bizim. Ama insanımız aç. Ben sana kurban böyle olma. Bak tasarruf neden olur? Bak ben sana söyleyeyim. O 3-4-5 yerden maaş alanları bir kere onların maaşlarını kesecek. Sarayının giderlerini kesecek. Bir sürü araba belirler. Yani buradan olur. Buradan yani saraydan başlaması lazım. Neyini kesecek? Adam 3-4 yerden maaş alıyor. Bu olur mu ya? Bu eskide öyle bir şey yoktu. Şimdi vardı. Nasıl tasarruf? Tasarruf baştan yukarıdan başlayacak ki aşağıya doğru gelsin. Öyle olmayınca olmaz. Markete ceza yazacaksın. Markete ne ceza yazacaksın kardeşim? Sen aşağı indir, marketçi gerekeni yapar.
Gündeminizde ne var?
Gündemimde tabii pahalılık var. Hayvan hakları sorunu var. Aslında asıl gündemimde o var. Çok can yakıcı çünkü. Hani pahalılıkla bile savaşabilirim ama düşünsenize bir hayvan öldürülse ve ben bunu görsem gerçekten hem çok üzülürüm hem aşırı tepki de gösteririm. Bu arada belirteyim yani. Ben kendimi atabilirim önüne yani o kadar net. Yani bu temel gündemlerin dışında bir şey yapamıyoruz ki. Mesela ekonomi çok kötüye gidiyor ama onunla ilgili konuşamıyorum. Çünkü hep aklımda hayvan hakları, pahalılık, ayın sonu, ay işte akrabalarım ne yapacak? Ya böyle giderse çocuklar ne olacak <laughs> vesaire vesaire işte bu kadar.
Beşe bölünüyoruz yani.
Yani aynen ama gerçek sorunları konuşamıyorum.
Ekonomi Bakanı da dedi ki 2026'da enflasyonu tek haneye düşüreceğim, ekonomiyi düzelteceğim diyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki değerlendirmiyorum bile. Çünkü yani <laughs> mantıksız görüyorum. Yani yapabileceklerini sanmıyorum. Belki biraz düşer. Bu konuda hani herkes yapıyor yorumu zaten. Bildik şeyleri bir de ben yapmak istemem ama çok inandırıcı değil. Çok teşekkür ederim.
Gündemde açlık var, sefalet var, yoksulluk var. Ne olacak ki?
Düzelteceğim diyor Ekonomi Bakanı.
Mümkün değil. Mümkün değil. Mehmet Şimşek olduğu sürece bu Türkiye'de emekliye bir kuruş fazla vermez. İster ölsün, ister sürünsün der. Yıllardır takip ettiğim insan. Ha, Tayyip Erdoğan verecekti, sözü var. 2024 yılı emekliler yılı diyordu.
Ekonomi bozulunca deprem oldu malum. Bunların altından Türkiye yine iyi ayaktayız ama emekliler sefalet içinde.
2026'da enflasyon tek haneye düşecek diyor.
Ya böyle yaparsa tabii milletin alım gücü yok. Kimse bir şey alamıyor. Para gitmiyor. Gitmeyince ne olacak? Esnaf kan ağlayacak. Milletin harcama gücü olmayacak. Enflasyonu öyle düşürecek aklı sıra. Ama zor, zor. Çünkü çok açık var bütçede. Bütçe gitmiş.
Kamuda tasarrufa giderek düzeltemez mi?
Vallahi kamuda tasarrufa gidecek de uygulasalar keşke. Görüyorsun arabaları saltanat gibi gidiyor. 500 tane koruması var. Ha, belediye başkanını gördün. Bütün gazeteciler tuttu. Neyin parasıyla gidiyor bu kardeşim? İlk önce sen yapacaksın tasarrufu. Hemen başladılar otobüse, işte suya zam geldi. Emekliye bir şey gelmedi daha. İnşallah. Hani bekliyoruz, umudumuz o.
Pahalılık tabii ki. Hiç umudum yok. Düzeltseler de kaç 22 yıldır iktidardalar. Şimdiye kadar düzeltirlerdi herhalde. Ya ben kendi umudumu gençlere kaybettim açıkçası. Ben artık emekliyim. Hani bir deyimimiz vardır. Unumuzu eledik, eleğimizi astık ama gençler için hiç umudum yok gelecekte yani.
Kamuda tasarrufa giderek düzeltebilir mi ekonomiyi?
<laughs> Hiç sanmıyorum. Yani bu durumda düzeltilmez. Elbette düzeltilecek tedbirler var ama yayınladıkları tedbirlerden hiçbir tanesinin ben düzelteceğini sanmıyorum.
Gündemimiz hep devamlı değişiyor zaten. Şu anda ekonomik durum maalesef. Satın alma gücü, birçok şeylerden, markalardan insanlar vazgeçtiler bu durumda.
Neye bağlıyoruz bu ekonomik sıkıntıyı?
Ekonomik sıkıntıyı ülkeyi yönetenlerin iyi yönetmediğini gösterir. Yani daha fazla insanlara olanak sağlamaları, parasal olarak daha sağlamaları lazım. Rahat geçinsinler.
2026'da düzelteceğim ben diyor Ekonomi Bakanı. Düzeltebilir mi?
Hiç umut yok. Hiç umut yok. Ancak belki rejim değişirse, başımızdaki insanlar değişirse belki bir şeyler yapabilirler. Ama şu anda bugün aldığınızı yarın aynı şeyden alamıyorsunuz. Her gün zam, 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 zam.
Erken seçim olmasını istiyor muyuz?
Evet, evet.
Hı hı. Peki var mı aklınızda birisi gelse daha iyi yönetir dediğiniz birisi?
Özgür Özel'i düşünüyoruz.
Hı hı. Özgür Özel.
Özgür Özel'i düşünüyoruz. Şu anda güzel gidiyor yani. Böyle devam ederse, bozulmazsa. Çünkü siyasette işler biliyorsunuz hiç belli olmuyor. Şu anda güzel gidiyor. Eğer böyle giderse, devam ederse tabii biz de destekleriz onu her konuda.
Hayat pahalı.
Neden böyle oldu?
Vallahi bilmiyorum. Bunu düşünsünler. Baştakiler düşünsün. Onlar tabii rahat bir hayatları olduğu için vatandaş zor durumda. Ne diyebiliriz? Kiminle konuşsak aynı problemi yaşıyorlar yani. Ne yapalım? Artık çok kötü günlere kaldık. Hesapla yaşıyoruz yani. Düşün bu şekilde. Ne diyebilirim?
2026'da enflasyonu tek haneye düşüreceğim diyor Ekonomi Bakanı.
İnşallah.
Var mı umudunuz? Düzeltir mi?
Vallahi düzelmez diye düşünüyorum. Gittikçe daha pahalı olacağını düşünüyorum. Olmaz.
Tabii ki ekonomi. Maalesef zaten son seçimlerde de Türkiye gündemini oldukça etkileyen bir konu olarak gündeme geldi. Türkiye'de şu anda ekonominin ötesinde bir problem yok. Maalesef düzelme eğilimi de gösterecek politikalar üretilmiyor. Hayat pahalılığı oldukça yüksek. Ne yazık ki bu koşullar altında özellikle orta sınıf ezilmiş durumda. Ben ülkenin birkaç yıl içerisinde, yani 5 yıla kalmadan bir erken seçim göreceğini düşünüyorum. Ya tabii ki umut vermiyor. Bu kamuda tasarruf politikaları aslında ne zamana denk geldiğine bir bakmak lazım. Asgari ücret ve özel sektördeki zam oranlarının yıl ortasında açıklandığı bir döneme getiriliyor ki asgari ücrete yıl ortasında bir zam yapılmayacak. Dolayısıyla kamuda yapılacak sözde tasarrufun ne kadar ülke ekonomisine etkide bulunacağı malum. Burada halk olarak da bizim çok kanmamamız gerekiyor. Kamuda tasarruf yapılacaksa başta özel uçakların 6-7 tane olan devlete ait özel uçakların ve büyük kamu harcamalarının kısılması lazım. Burada herhangi bir kısılma yok. Dolayısıyla bunlar tamamen bir aldatmaca. TÜİK'in verileri ortada zaten, enflasyon verileri. Şimdi sokağa çıktığınızda insanlar dolaşıyor. Ne kadarı elinde dolu torbalarla dolaşıyor. Siz de takip ediyorsunuz, sahadasınız. Dolayısıyla ülkenin gündeminin değişmesi ve ekonominin gerçekten alım gücünü artırıcı tedbirlerle ilerleyebilmesi için üretim yapması lazım. Üretime dayalı tedbirler yok. Yine Dünya Bankası ve IMF'nin kapısını çaldık. Dolayısıyla bundan sonra yine borçlanma yoluna gidilecek. Kamu tasarruflarının halk aldatmacadan öte bir politika olmadığını düşünüyorum. Yani ben burada aslında Özgür Özel ve CHP'nin de gerçekçi bir politika düzlemine gelmesi gerektiğini bekliyorum, istiyorum, şart olduğunu düşünüyorum. Ülkenin bence hızlıca yeniden bir erken seçim ortamına girmesi gerekiyor. Şartlar da bunu getiriyor bence. Yani ben 5 yıla kalmayacağını düşünüyorum. 1-2 yıl içerisinde erken seçim şart. Bunun için de başta ana muhalefet partisi olarak CHP'nin gerekli politikaları halk üzerinde yapması lazım. Suni gündemlere çok kaydığını düşünüyorum. Kazanılan seçim sonrası. Ben bunları yanlış buluyorum, yanlış değerlendiriyorum. Bakın şurada emeklilikte adalet arayanların dernek çadırı var. En büyük haksızlık EYT'liler üzerinden özellikle 1999 sonrası emekliliği bekleyenlere yapıldı. Çok büyük adaletsizlik yapıldı. Bunlarla ilgili bir somut çözüm önerileri yok. Dolayısıyla ya ben ülke ekonomisi adına şu anki iktidarın uyguladığı politikalar üzerinden umutsuzum. Hiçbir umut da geleceğe dair düzeleceğine dair de bir ümidim, umudum yok.